Jül Sezar tarihin en ikonik figürlerinden biri. Roma Cumhuriyeti'nin son büyük diktatörü ve imparatorluğun temellerini atan bir liderdi. Onu unutulmaz kılan yalnızca askeri zaferleri değil, aynı zamanda kurnaz siyasi hamleleri, karizması ve halkla kurduğu güçlü bağıydı. Roma'nın sokaklarında efsaneleşmiş bir halk kahramanıydı. Sıradan insanlara umut vaat ederken aristokrat sınıfta şüphe ve nefret tohumları ekiyordu. Sezar'ın hayatı hırs, entirika ve cesaretin iç içe geçtiği bir hikayeden oluşuyordu. Milattan önce 100 yılında Roma'da dünyaya gelen Jül Sezar, soylu bir aileden gelse de babasının ölümüyle 16 yaşında ailesinin reisi oldu. Genç yaşta din adamı olarak önemli bir görev üstlenmişti. Ancak Lucius Cornelius Sulla'nın Roma'daki iktidarı ele geçirmesiyle Sezar ölümle burun buruna geldi. Hayatını kurtarmak için kaçmak zorunda kaldı. Sulla'nın ölümünden sonra Roma'ya dönen Sezar, askerlik kariyerine başladı ve hızlıca başarılarıyla öne çıktı. Ama Sezar yalnızca askeri bir lider değildi. Aynı zamanda yetenekli bir hatip ve savcıydı. Yolsuz valilere karşı açtığı davalarla adaleti savunarak halkın sesi oldu. Bir zamanlar korsanlar tarafından kaçırılıp korsanlara beni kaçırdıysanız daha yüksek bir fidye isteyin, çünkü o kadar değerliyim dediği anlatılan cesur hikayeleriyle efsaneleşti. Serbest kaldıktan sonra korsanları yakalayıp cezalandırarak halkın gözünde daha da büyüdü. Sulla'nın ölümünden sonra Roma'ya dönen Sezar askerlik kariyerine başladı ve hızlıca başarılarıyla öne çıktı. Ama Sezar yalnızca askeri bir lider değildi. Aynı zamanda yetenekli bir hatip ve savcıydı. Yolsuz valilere karşı açtığı davalarla adaleti savunarak halkın sesi oldu. Bir zamanlar korsanlar tarafından kaçırılıp korsanlara beni kaçırdıysanız daha yüksek bir fidye isteyin, çünkü o kadar değerliyim dediği anlatılan cesur hikayesiyle efsaneleşmişti. Serbest kaldıktan sonra korsanları yakalayıp cezalandırarak halkın gözünde daha da büyüdü. Ancak Sezar'ın en büyük zaferi Galya Seferi sırasında geldi. Galya'yı fethedip Roma topraklarına kattı ve Britanya'ya kadar ilerledi. Askeri zaferleriyle Roma'da kahraman ilan edilirken Senato içindeki düşmanlarının da hedefi oldu. Galya'daki zaferleri onu Roma'da yalnızca halkın değil, aynı zamanda seçkinlerin de en büyük tehdidi haline getirdi. Roma'daki düşmanlarının tehditlerine boyun eğmeyen Sezar, ordusunu dağıtma emrine karşı çıkarak Rubicon Nehri'ni geçti. Bu hamleyle iç savaş başladı. Zarlar atıldı diyerek geri dönmeyeceğini ilan eden Sezar, Roma'nın kontrolünü tamamen ele geçirdi. Pompey'e karşı kazandığı zaferle Roma'nın tartışmasız lideri oldu. Ancak bu zafer ona karşı olan öfkeyi de arttırdı. Sezar'ın yükselişi aristokratlar arasında huzursuzluk yaratıyordu ve sonunda bu düşmanlık onun trajik sonuna yol açtı. Zaferlerinin özeti ise kendisinin dilinden şu kısa ve etkileyici ifadeyle geldi.
Geldim, gördüm, yendim. Bu sözler onun savaş alanlarındaki üstün başarısını tek cümleyle tarihe kazımıştı. Pontus Kralı 2. Perneses'e karşı kazandığı Zele Muharebesi'nin ardından dile getirdiği bu söz, Sezar'ın zaferlerinin ne kadar hızlı ve kesin olduğunun gözler önüne seriyordu. Milattan önce 44 yılında Brütüs dahil olmak üzere senatodaki müttefikleri tarafından suikaste uğradı. "Sen de mi Brütüs?" sözleriyle tarihe kazınan bu ihanet anı Roma'nın kaderini değiştirdi. Ölümünden sonra başlayan iç savaşlar, Sezar'ın evlatlık oğlu Octavian'ın ilk Roma İmparatoru olarak başa geçmesiyle sonuçlandı.